İstanbul Anadolu Yakası Batı Ataşehir'de, özgün mimarisi ve zengin sosyal donatıları ile, şehrin ortasında ancak şehrin gürültüsünden uzak bir konumda satılık dört artı bir lüks daire. Sizi, daire girişinde rahat kullanım alanı sağlayan geniş bir antre karşılamaktadır. Antrenin hemen solundaki kapı, kırk iki metrekarelik aydınlık bir salona açılmaktadır. Kare şeklindeki geniş mutfak amaca uygun şık bir şekilde dizayn edilmiştir ve balkonu mevcuttur. Koridorun sağ tarafında sırasıyla çamaşır odası ve ortak banyo bulunmaktadır. Koridorun sonunda sağ tarafta, yirmi metrekare genişliğinde doğuya bakan ve sabah güneşini alan aydınlık bir yatak odasına yer verilmiştir. Koridorun sol tarafında ise on, on iki ve on dört metrekare büyüklüklerinde tamamı aydınlık üç oda sıralanmaktadır. Teknik yapı tarafından inşa edilen dairedeki tüm detaylar ve malzemeler özenle seçilmiştir. Portföyümüz hakkında detaylı bilgi almak için Remax Gayrimenkul danışmanınız Cihat Erdoğan'ı arayabilirsiniz.